Hepinize tekrardan merhaba marullarım. Evet, odamdan attı şu an. Ben kendi odamdan attım. Çok mantıksız bir cümle oldu. Neyse. Hepinize yeniden merhaba marullarım. Bugün sizlerle birlikte... Sizlerle değil, ben niye hep sizlerle birlikte diyorum ya. Neyse. <laughs> Kankamla birlikte ortak bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Şartları şimdi burada söyleyeceğim. Bir de yana yazacağım. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Ha, var. İki kazananlı bir çekiliş olacak. Birinciye drip top vereceğiz. İkinci ise 10 level hesap vereceğiz. İçinde de 3 tane yıllık var sanırım. Ve hesabı güzelleştirdik. Yani daha çok güzelleştirebiliriz isterseniz. İstek listesini falan da alabiliriz. İstek listesi eklerseniz. Yani öyle. Şimdi şartlara geçiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kankası ben değilim.
Salak, sen benim kuzenimsin. Neyse. Şimdi arkadaşlar birinci şartımız Soy MSP ve MSP Marul kanalına abone olmak. Yani benim kanalıma, kankamın kanalına abone olmak. Kankamın kanalını ise açıklama kısmına bırakabilirsem bırakırım. İkinci ise videoya like atmak. Üçüncü MSP durumuna Soy MSP ve MSP Marul iki kazananlı çekiliş yapıyor yazmak. 4. Yorumlara MSP adınızı yazıp katılıyorum yazmak. Eğer bunların bir tanesi bile yapmazsanız arkadaşlar gerçekten vermiyoruz. İyi şanslar dilerim. Eğer kazanamazsanız üzülmeyin. Daha çok çekilişlerimiz olacak. VIP çekilişi falan da olacak. Şimdiden söyleyeyim. Bu kimden geldi? <laughs> Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. En az 5 katılımcı da açıklayacağız çekilişin, konuşabilsem <laughs> çekilişin sonuçlarını. Görüşmek üzere. Size seviyorum marularım. Bay bay.